Tam da terk etmek üzereydim bu şehri.
Açılır.
Ait olmadığım sokaklara dönmek için. Aniden sen geldin ve mahvettin
Bravo. Smoke.
Long'da.
beni.
Lan bir can bir can.
Ben böyle güzel bir hata hiç görmemiştim.
Helal.
Boş.
Abla geri gel, geri gel, geri gel.
Her şeye hile karışsa bile oyunu seversin.
Fullemeyeceğim ama.
İkimiz de hiç ölmeyecek gibi gülersin.
Ananı
Ben Allah'a emanet pozisyondayım şu anda.
Duramazsan anlarım. Ben gencim ama ihtiyarım. Sen de bu öykü noktalarım.
Tamam o.
Yar bana düşmanım ol gel. Düşür beni koynuna boğuver.
Bulunsuz ya gidelim kahraman bana.
Bu garibin ömrü sensiz geçer mi?
Konuştuk diye hatırlıyorum.
Gel bana zindanım ol gel.
Ben de öyle hatırlıyorum.
Kelepçeyi vur zulüm ol gel.
Yine böyle e, ya, modülü yakalarsak falan bir sorun yaşarsak tekrardan konuşuruz.
İnsan insanı böyle sever mi?
Ben yine de sizin göreceğiniz şekilde
Yar bana düşmanım ol gel. Düşür beni koynuna boğuver. Bu garibin ömrü sensiz geçer mi? Gel bana zindanım ol gel. Kelepçeyi vur zulüm ol gel. İnsan insanı böyle sever mi?
Burada fake. Yok lan.
Olmamış.
Yalan.
Sky.
Helal. Koş kız. C üç C.
Herkes kendini anlatır. Sen hiçbir şey söylemedin. Sesler rüzgara karıştı. Sen topraktan çiğnemedin.
Koş yakala.
Saçından güneş mi doğdu? Gecem niye böyle dün gibi?
Ya ananı sikim yüz beş.
Bakma bana öyle zalim. Gitti bir aynaya bak der gibi. Gözyaşı dökmeden ağlarım. Kendim bile duymam bağırırım. Feryatlarıma yoldaş olmuş susmalarım.
Abi nasıl ya?
Bulamazsan anlarım. Ben görünürken kaybolanım.
atıyorum performans atıyorum.
Çok bilinirken kaybolanım.